Olur mu? Duymaz olur muyuz?
Ama benim.
Du- duyduk tabii ya.
Duymadım.
İzleyicileri, hoş geldiniz. İyi kazandıracak bir iş arıyorsunuz veya masa başı işinizden sıkıldınız.
Hoş bulduk.
O zaman doğru yerdesiniz. Çünkü bugün sizin için dünyanın en garip ve aynı zamanda en çok kazandıran işlerini araştırdık.
O ne ya?
Bu işlerin ne kadar para kazandırdığına inanamayacaksınız. O zaman
Ne yapıyorsun abi?
Ya bu nasıl video? Allah belanızı vermesin ya.
Abla.
Nasıl ya biz bu kanal
hazırsanız başlıyoruz.
Oğlum osuruk N F T'si gerçek olmuş lan bu arada.
kanal çok değişmiş.
altı numara Online bebek bakıcısı.
Ne?
Yaparım.
Pandemide evden çalışmak zorunda kalan anne babalar bir yandan çocuklar, bir yandan ev işleri derken işe odaklanmakta zorlanıyorlar. İşte buna bir çözüm var. Online bebek bakıcısı. Ama hayır, çocuğunuzu kameranın önünde bırakıp gitmiyorsunuz.
Nasıl oluyor?
Biri çocuğunuzla ekrandan vakit geçiriyor. Ona hikayeler anlatıyor, onları eğlendirecek videolar çekiyor, onlarla birlikte çizgi film izliyor. İşte bu kişi siz olabilirsiniz.
E ben bu işi yapıyorum. <laughs>
<laughs> Ben aynen.
Ben bu işi yapıyorum. <laughs> Ben bu işi yapıyorum tam anlamıyla. Geldi mi annen? Tamam kapat hadi artık. <laughs> Kapat yavaştan kapat. <laughs>
Ve bu işin saati yüz elli iki yüz T L'den başlıyor. Tek yapmanız gereken oturduğunuz yerden çocuklarla konuşup onları oyalamak. Ve emin olun bunun için para verecek çok aile var. beş numara Kiralık arkadaş. Hiç arkadaşı olmayanlar için hayat bazen
Kiralık arkadaş mı?
Nasıl ya?
sıkıcı olabiliyor. İşte bu noktada yeni bir iş imkanı doğuyor. Arkadaş kiralama.
Ben olurum ha bundan.
Harbi mi ya?
Hobi olarak yani.
rent a friend nokta com sayfasına kayıt olarak işe başlayabilirsiniz. Burada dünyanın her şehrinden
Böyle bir tane uygulama yapmadın Deli Oğuz. Yapsaydın amına koyayım. Zaten sırf bizimkiler kullanırdı. Bizden bile yürütürdün projeyi.
Tutmazdı bana kalırsa.
Ha arkadaş rentleme mi? Var öyle uygulama.
birini bulmak mümkün.
Site tutardı, karlı çıkılmazdı.
Kiralık arkadaş olarak insanlarla
Taygun'un otuzuncu ayını kutlamış oğlum.
Oğlum.
otuz otuz. Ey yavrum ey.
Nuri Morutan'a benzemiyor mu?
Taygun'um hoş geldin.
<laughs> Adam.
Evet.
Vallahi onu düşünüyordum biliyor musun?
<laughs> Morutan.
Çağrı kiralamak istiyorum. Allah Allah. <laughs> Zehra niye öyle bir şey istiyorsun ya? Ne güzel yayın yapıyoruz.
sinemaya gidebilir, maç yapabilir, hatta paraşütle bile atlayabilirsiniz. Kiralık arkadaş olmanın saati yirmi liradan başlıyor ama yapılan aktiviteye göre artıyor.
Ucuzmuş.
Sevdiğiniz bir şeyi yaparak hem eğlenmek hem de para kazanmak. Bence çok güzel iş.
Ben arkadaş kiralayacak olacağım.
dört numara Zoom hayvanı.
Bu siteye kayıt olurum daha mantıklı.
Aha.
Video konferans
E, Karaman.
Zoom hayvanı. Karaman bedava yap. <laughs> Bedava çalışıyor. Biz de bedava çalışıyor.
Doğru abi.
<laughs>
Bizimki gönül işi.
Bazen çok sıkıcı olabiliyor. İster ders dinleyin, ister iş toplantısı yapın. İşte biri bunu da paraya çevirmeyi başarmış. Amerika'da bulunan Sweet Farm adlı çiftlik sahipleri hayvanlarını Zoom toplantılarına katılmaları için kiralıyor. Örneğin bir lama kameraya bakarak görüntülü konuşmanıza katılıyor ve sıkıcı ortam bir anda değişiyor. Çiftlik sahibi on dakika için yüz dolar, otuz dakika için de
Çok Oha.
Ne?
yedi yüz elli dolar talep ediyor.
İyi para var.
Tek yaptıkları
Nasıl ya?
Ben bence, ben bence oynayayım.
hayvanların
Oğlum zaten geçi yüz dolar lan.
on dakikada çıkartıyorsun parasını.
Hayvanı online Zoom'a katılıyorsun. yedi yüz elli diyor yarım saatine. Dolar yani.
Her türlü hayvan geçerli mi acaba?
Ben geçerliyimdir.
Nasıl yani her türlü hayvandan kastın <laughs> hangi kategoridesin?
Köpek.
<laughs> Ha, kendin için mi sordun?
Yani köpek, kedi... Ha ha evet.
Köpek o kadar dikkat çekmez gibi geliyor. Çok hayvan.
Evet, köpek kedi için daha ucuz olabilir ama böyle bulunamayacak hayvanlar karavan gibi falan diyormuşum. Onlar gibi olabilir belki. Fiyatı.
Ayıp denen bir şey var be kız.
şikayet- Ben şikayet edeceğim.
Ama kendi söyledi Karaman zaten kendisine.
Ama ben kendime söyledim işte, senin bana söylemek zorunda. Ya ben küstüm. Yağmuru susturdum kendimden.
Özür dilerim Karaman.
Ben
Oğlum bayağı iyiymiş lan. Online Zoom hayvanı olmak.
Yap yap sonra özür dile.
Kameraya bakmasını sağlamak.
Oluyor mu öyle?
Bence bu işi evdeki hayvanınızla siz de yapabilirsiniz. üç numara sahte hayat.
Aha.
O ne lan?
Instagram'da zengin hayatlarını paylaşan insanları bilirsiniz. Ama bunlar gerçek olmayabilir ve siz bundan para kazanabilirsiniz.
E ben Photoshop'ta yaparım bunu.
Nasıl ya?
Bu iş kolu ilk olarak Çin'de
Nasıl ya?
Ben yapayım.
ortaya çıktı. Taobao nokta com gibi online alışveriş sitelerinde bazı videolar satılmaya başladı. Lüks bir arabanın içinden yan koltukta paraların durduğu bir video veya özel jetin içinden kısa bir görüntü.
Aa, Mami bunu biliyorsun.
Çok düştü bunlar benim önüme.
İnsanlar sadece on saniye süren bu videoları satın alıyor ve kendi sosyal medyalarında sanki kendileri çekmiş gibi paylaşıyorlar.
Sağ olsun Serkan abi sayesinde kazandım o paraları. O muhabbet.
Tek yapmanız gereken lüks hayata dair videolar çekmek ve satışa sunmak. Kiralık bir araba ve sahte paralarla böyle bir video çekmek oldukça basit. Sonra videoları iki yüz elli üç yüz T L'den başlayan fiyatlara satabilirsiniz. iki numara osuruk. Bundan para kazanabileceğinize inanamayabilirsiniz ama tamamen mümkün.
Ya var ya işte bak.
Amerika'da yaşayan Emma Martin ile tanışın. Bu kadın gaz çıkarma sesini kameraya kaydederek ayda dört bin dolar kazanıyor.
üç bin dolar mı? üç bin euro.
Allah Allah!
Ne diyorsun ya?
Sayfasına aylık
Oğlum ben dedim inanmadın bana ya.
Nasıl ya?
Ben dedim sana, dedim ki osuruk N F T'si yapalım diye burada söyledim sana.
<laughs> Harbiden de sundu bunu da.
Ya mantıklı bir iş mi amına koyayım osuruk N F T'si yapmak sence?
Ya oğlum osuruk uygulamaları milyon indirilmiş Play'de ya.
Adam ne yapıyor peki bu osuruk uygulamasıyla?
Abi bak sana bir de haber attım.
Abi butona bastım farklı farklı osuruyor işte. Sert osuruk, ince osuruk.
Doğruymuş abi bu bak.
Üye olarak bu görüntüleri izliyorlar.
İnanılmaz ya.
Tabii güçlü performanslar sergilemek için Emma her gün fasulye, lahana ve avokado gibi gaz yapan yiyecekler tüketmek zorunda. Sırf gaz çıkararak bu kadar para kazanmak oldukça cezbedici. Siz ne dersiniz?
Yani parası sıçmıyor ama <laughs> onun gibi bir şey.
Bir numara, köpek olmak.
Köpek olmak mı?
Aha.
Güzel.
Oğlum bu bak bu kanal bizimle taşak geçiyor, haberiniz olsun. Bak iki yüz kırk beş bin kişiyle taşak geçmiş bu kanal.
yirmi iki yaşındaki Jenna Phillips eskiden bir klinik optisyen olarak çalışıyordu. Ama şimdi bir köpek olarak.
Şimdi köpek mi oldu?
Nasıl mı?
Vallahi taş yağmura geliyor galiba.
Bir şaka olarak başlayan şey şimdi işi oldu. TikTok'ta köpek olarak davrandığı
Abla ne yapıyorsun la?
Ha, bu nasıl kazandı anlaşıldı.
videolar çekiyordu. Ancak kısa sürede takipçi sayısı yüz yirmi bine kadar çıktı.
Ben bu videoyu izlemiştim.
Onun abla çok masum düşünmüş.
Ve takipçileri ona sırf köpek gibi davrandığı videolar çekmesi için
Onun ama <laughs> takip o yüzden atmamış abla.
Abla dogi.
aylık yirmi dolar ödemeye başladılar.
<laughs>
O öyle yanlış anlamış harbiden de abla. <laughs>
Benim
Benekli Ayhan da kedi maması mı köpek maması mı ne yedi o bir ara.
premiumum var bu arada, Secret sana atarım.
Harbi misin ya?
Oğlum ne oluyor ne oluyor?
Vallahi. Yani şey abi ya, bir şey yok. Twitch Prime.
Bu sayede aylık olarak eski işinden yüz kat daha fazla kazanıyor. Zaten bu yüzden de tam zamanlı işinden köpek olmak için istifa etti.
Ya <laughs> title da çok kötü. Oğlunuz ne iş yapıyor? Köpeklik yapıyor.
<laughs>
İtlik. Ama gerçek anlamda itlik yapıyor yani kamera karşısında.
Dünya garip bir yer değil mi? Peki siz bu işlerden hangisini yapabilirdiniz? Yorumlarda yazın. Bir sonraki
Hemen.
Gidin yazın. Ne gerçekmiş lan, ne gerçekmiş?
O osuruktan haftalık.